Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Her şeyden önce, hepimizin zaten bildiği bir gerçeği hatırlayalım. Kripto piyasası döngüler halinde hareket eder, çok belirgin ve öngörülebilir modellerle. Boğa koşuları, düzeltmeler ve elbette acımasız ayı piyasaları yaşanır. Ancak tüm bu süreçlerde güçlü projeler her zaman hayatta kalanlar olur. Piyasa toparlandığında, bu güçlü projeler de eskisinden daha da güçlü bir şekilde geri döner. Bitcoin elbette en iyi örneklerden biridir. Dört büyük ayı piyasasından geçti ve her seferinde sert düşüşler yaşadı. Ancak her defasında yeniden yükselerek yeni tüm zamanların en yüksek seviyelerine ulaştı. Medyanın Bitcoin'in resmen öldüğünü, yüzlerce, hatta binlerce kez ilan ettiğini biliyoruz. Ancak bu iddiaların her biri yanlış çıktı. Gerçek şu ki, B T C her zaman geri dönmeyi başardı çünkü temel dinamikleri doğru kurgulanmış ve bunlar fiyat olarak değişse de piyasadan silinme olarak asla değişmiyor. Bitcoin'deki işleyen sistemin temel fikir mantığını, CoinMarketCap'teki ilk elli altcoin içindeki en iyi projelere uygulayarak bir strateji izleyebilirsiniz. Çünkü bu projelerde muhtemelen birçok döngüden geçti, hem boğa hem de ayı piyasalarından. Bu da onların test edildiğini, pratik olduklarını ve gerçek kullanım alanlarına, güçlü ekosistemlere ve aktif topluluklara sahip olduklarını gösterir. Sonuç olarak, kanıtlanmış bir kalıcılığa sahip olduklarını söyleyebiliriz. Gerçek şu ki, Bitcoin yüz beş bin dolar seviyesindeyken de mantıklı bir yatırımdı, B T C'nin temel dinamikleri değişmediği için seksen bin veya seksen beş bin dolar seviyesindeyken de mantıklı bir yatırım olduğunu bilmeniz gerekir. Bitcoin'in kendisinde değişen tek şey fiyatı ve kamuoyu algısıdır. Aynı durum, bugün ele alacağımız sıralamada ilk elli içinde olan üst düzey altcoin'ler için de geçerli olacaktır. Şu anda piyasa, kaliteli projeleri indirimli fiyatlarla alma fırsatı sunuyor. Piyasa duyarlılığı değiştiğinde ve likidite geri döndüğünde, bu projeler muhtemelen lider konumda olacak. Evet, şimdi bu videonun kesinlikle yatırım tavsiyesi olmadığını belirterek projeyi ele alarak asıl konumuza geçebiliriz. Takip listemdeki ilk coin Ondo Finance, önemli bir sektörde yer alan bu kripto parayla başlayalım. Ondo, gerçek dünya varlıklarının tokenizasyonu alanında öncü bir projedir. Bu teknoloji, geleneksel finans ile blok zinciri arasında etkili bir köprü kurarak finansal sistemleri dönüştürmektedir. Ondo şu anda piyasa değerine göre kırk üçüncü sırada yer almaktadır ve şu üç önemli faktörle öne çıkmaktadır. Kurumsal destek olarak BlackRock ve Pantera Capital gibi dev yatırımcıların desteğini almıştır. Gerçek talep olarak tokenize edilmiş A B D hazine tahvilleri alanında büyük bir büyüme kaydetmiştir. Yenilikçi gelişmeler olarak ise, Ondo Chain gibi yenilikçi çözümlerle ekosistemini genişletmektedir. Son zamanlarda, tokenize edilmiş A B D hazine tahvillerinin toplam değeri dört milyar doları aşmış bulunmakta ve bu büyümenin büyük bir kısmı Ondo'nun katkılarıyla gerçekleştiğini söylemeliyim. Projenin kilitli toplam değeri bir milyar doları geçmiş olması kripto para piyasasında kesinlikle güçlü bir benimsenmeye işaret ediyor. Bunun yanı sıra, Ondo'nun U S D Y adlı stablecoin'i büyük bir büyüme gösterdi ve birçok blok zincirine yayıldı. Bu tür genişlemeler, Ondo'nun merkeziyetsiz finans ekosisteminde kritik bir rol oynadığını gösteriyor. Ancak, Ondo'nun bu listede yer almasının en önemli nedeni R W A alanındaki öncü rolüdür. Ondo, yalnızca tokenizasyon yapmıyor, aynı zamanda, kurumların bu devrimsel finansal dönüşüme güvenle katılmasını sağlayacak altyapıyı inşa ediyor.
Yakın zamanda açıklanan Ondo Chain, kurumsal ölçekte R W A tokenizasyonunu kolaylaştıran bir yapı sunuyor. Bu zincir, kurumsal düzeyde güvenlik, uyumluluk ve merkeziyetsizliği bir araya getiriyor. Özetle, Ondo Finance şu anda kripto piyasasında en dikkat çekici projelerden biri olarak öne çıkıyor. Mevcut piyasa koşulları göz önüne alındığında, Ondo hala büyük bir büyüme potansiyeline sahip. Listemizin ikinci sırasında, kripto dünyasının en heyecan verici projelerinden biri olan Bittensor yer alıyor. Yapay zeka ve blok zincirini birleştiren merkeziyetsiz bir yapıya sahip olması nedeniyle büyük bir yenilik sunuyor. Bittensor'un temel hedefi, yapay zeka alanında açık erişimi ve adil teşvikleri sağlamaktır. Platform, merkezi olmayan altmış dört farklı yapay zeka alt ağı içeriyor. Bu ağlar, makine öğrenimi, deepfake tespiti ve yüksek hızlı yapay zeka tahminleri gibi görevler için optimize edilmiştir. Bittensor'un dikkat çeken yönlerinden biri de dinamik T A O token modelidir. T A O, Bitcoin'e benzer bir halving sürecine sahiptir, bu da zaman içinde üretim kıtlığını artırır ve sınırlı üretim ve yarılanma bilirsiniz ki her zaman daha iyidir. Projenin en büyük destekçileri arasında Barry Silbert'in Digital Currency Group şirketi, Yuma Yapay Zeka ve Helix Analytics gibi büyük yatırımcılar bulunuyor. Yapay zeka endüstrisi büyümeye devam ettikçe, Bittensor'un merkeziyetsiz yapay zeka çözümleri büyük ilgi görmeye devam edebilir. T A O, bu alanda uzun vadeli bir potansiyele sahip. Üçüncü sırada, her zaman tartışmalı ancak son derece güçlü bir proje olan Solana yer alıyor. Solana, kripto ekosisteminde en çok kullanılan blok zinciri konumunda ve tüm blockchain işlemlerinin yüzde seksenini gerçekleştiriyor. Solana, yüksek hız, düşük işlem ücretleri ve ölçeklenebilirlik açısından rakipsizdir. Ethereum'un hala akıllı kontratların kralı olduğu doğru, ancak Solana kitle benimsenmesi açısından önde görünüyor. Şu anda Solana, N F T, DeFi ve hatta meme coinler gibi birçok alanda lider konumunda. Ancak en önemli nokta, Solana'nın hızla gelişen ve büyüyen bir ekosisteme sahip olmasıdır. Teknik analizlere göre, Solana kritik bir direnç seviyesini kırdı ve önümüzdeki dönemde yüzde ellilik bir fiyat artışı potansiyeline sahip olduğunu ünlü analizciler tarafından söyleniyor. Son olarak, listemizde Ethereum yer alıyor. Ethereum, tarihsel olarak altcoin piyasasının her zaman lideri olmuştur ve hala Bitcoin'den sonra en büyük piyasa değerine sahip kripto para olduğunu herkes biliyor. Ethereum, DeFi ekosisteminin bel kemiğidir ve geliştirici aktivitesi açısından en güçlü projelerden biridir. Son dönemde büyük yatırımcılar E T H biriktirmeye başladığını görmekteyiz, bu da uzun vadeli güvenin devam ettiğini gösteriyor. Ethereum fiyat performansı şu anda hayal kırıklığı yaratmış olsa da, tarihsel olarak bu tür birikim dönemlerinden sonra büyük fiyat artışları gözlemlenmiştir. Dolayısıyla, iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğine girerken E T H, uzun vadeli yatırımcılar için iyi bir fırsat sunuyor. Sonuç olarak, kripto piyasasında belirsizlikler devam etse de, güçlü projeler her zaman hayatta kalır ve en hızlı toparlananlar olur. Bugün ele aldığımız Ondo Finance, Bittensor, Solana ve Ethereum, iki bin yirmi beşte ikinci çeyrekte dikkatle takip edilmesi gereken projeler arasında yer alıyor diyebiliriz. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden, anında haberdar olabilmek için diğer videolarımıza göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.